Ben ilk defa Avrupa oyunlarına kota alabilirsem böyle bir e, yarışmanın içinde bulunacağım. Hani her zaman kendi branşıma özgü işte Avrupa şampiyonaları, dünya şampiyonalarında bulundum. Ama ilk defa böyle bir yarışta bulunacak olmak beni çok heyecanlandırıyor. Yani orada kesinlikle yer almak istiyorum. Ee, Bizim haftada altı gün antrenmanımız var ve pentatlon hani beş branşlı bir spor olduğu için günde yaklaşık üç dört antrenman yapıyoruz. Bazen daha da fazlası. Tabii ki çok yorulduğumuz dönemler oluyor. Hani bugün mesela sabah koşu antrenmanım vardı. Sonrasında yüzme antrenmanım vardı. Şimdi eskrimden çıktık. Akşam mobilite antrenmanım var. Ee, her sporcu gibi benim de hayalim olimpiyatlarda yer almak. Umarım kotayı alacağım.
Paris Olimpiyatlarına kota veren en yakın yarışımız Haziran ayında Avrupa Oyunları. Oraya katılım göstereceğiz inşallah bir sakatlık olmazsa. Orada sekiz kişi kota alabiliyor farklı ülkelerden. Ben daha önce iki bin on sekiz yılında Buenos Aires'te Gençlik Olimpiyatlarında yarıştım. Ve orası gerçekten çok güzel bir ortamdı. Tekrar iki bin yirmi dört yılında kendimi olimpiyatlarda görmek istiyorum. O atmosferi tekrar tatmak istiyorum.
Aslında modern pentatlonda birincilik iki bin yirmi dörde kadar olimpiyata devam edecek. Biz şu an birincilik antrenmanlarımıza devam ediyoruz ama çok genç bir takım olduğumuz için aslında obstacle yeni beşinci branşımız bizim için çok mantıklı. Çalışmalara da Ankara'da devam ediyoruz. Ee, önümüzde uzun bir süreç var. Olimpiyata daha bir buçuk yılım var. Hazırlık sürecim çok iyi geçiyor. Önümde üç tane World Cup var ve gençlerden yeni kategoriden çıktım. İlk defa büyüklerde yarışmaya katılacağım. Bu sene inşallah olimpiyat hedefim var. iki bin yirmi dört ilk hedefim. iki bin yirmi dört olimpiyatları olmazsa iki bin yirmi sekiz olimpiyatlarına da katılmak istiyorum. Ama şu an tek hedefim iki bin yirmi dört olimpiyatları.
Modern pentatlon olarak e, büyük bir ivme kaydettiğimizi düşünüyorum. Özellikle son yıllarda gelen başarılar, madalyalar da bunu gösteriyor bence. E, özellikle performansımızın hepimizin gelişmiş olması birbirimizi yukarı çekmemiz açısından da çok önemli. E, şu anda bizim sezonumuz, yani daha doğrusu olimpik kota sürecimiz Nisan ayındaki Dünya Kupası ile başlayacak. Aslında bu Dünya Kupası ikinci ayağı e, ve ülkemizde Ankara'da düzenlenecek. Daha sonrasında finallere hak kazanmak için Dünya Kupası üç ve dörde katılacağız. En sonunda Dünya Kupası finalinden sonra bizim için en önemli yarışımız e, çok fazla kota verecek olan Avrupa Şampiyonası, Avrupa oyunlarının içindeki ve Dünya Şampiyonalarımız var. Ee, özellikle bunu izleyen seyircilerimiz olursa Ankara'daki Dünya Kupası'na, e, tekrar Ankara'da yapılacak olan Dünya Kupası finaline ve aynı zamanda bizim için çok önemli olduğunu düşündüğüm, daha genç yaşlarda da yarış aldığımız İstanbul'da gerçekleşecek olan e, Avrupa ve Dünya Şampiyonalarımız var. E, eğer buna katılmak isterlerse, bizi desteklemek isterlerse onları da mutlaka bekleriz.